Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oyuncaklarımla oynuyoruz. Bir çekiyoruz. Bir ilk bölüm. İzlemeyi unutmayın. Ve başladı. Of, iki kere çaldı ya. 2 saatte bir ürü mü yapacağım? Neyse. Şu gece kaskım çok sıkıyor. Bundan sonra kaskımı çıkartacağım. Nasıl çıkartılıyor? Dur. Hokus pokus. Ya da yapamıyorum. Of, çıkartamadım ellerimi. Ben bari ellerimle çıkartmaya çalışayım. Uf, uf. Ah. Ah. Uf. Ah, çıkartamadım kaskımı. Mecbur böyle yapacakmışım. Hı? O da ne? Bu slime sesi. Hemen saldırmam mı gerekiyor? Hayır. Dur. Balkondan baktım. Dur bakayım hemen. Baktım. Onu benim köpeğim öldürüyormuş. O yüzden çip sesi geldi. Neyse, evine de damlamış. Bir güzel sileyim. Allah, yanlışlıkla dolabı kırdım. Ya, şuraya vidalamam gerekiyor. Vidaladım. Hadi şimdi birazcık çıkma zamanı. Oo, çıktığında iskelet öldü. Aa, sabah oldu ya, ondandır. Neyse, ben hemen bir saman tarlama gideyim. Olamaz. Sadece bir tane kalmış. Hı? Şurada bir şey parlıyor. Ben gideyim. Hemen samanın arkasında. Ah. Bir şeye takıldım ben. Uf, çok ağırdı. İyi ki bir spor yapmışım. Tekrar en son nerede kalmışım? Evet, burada. Aha! Burada bir barut var.
Yani Allah yani o rap dansım iyiymiş. Ama neyse, rapimi kim yaptı? Neyse rap. Oha, oyun çekiyor. Havadayım. Oha, oyun çekiyor. Oha, oha. Ayaklarım bu kadar açılamıyor. Yuh. Her şey havaya kalktı. Ah. Bunu kim yaptı acaba? Kesin şu Enderman Kral yapmıştır. Onun süper güçleri var arkadaşlar. Söylemesi. O süper güçlere sahip olmak mümkün mü? Mümkün. Muahahaha. Benim kendi en özel yaptığım o ışınlanma şeyleri sayesinde her şeyi ışınlattırdım. Ve ışınlattırmayı birleştirdim. Ve yer çekimi gücünü ilan ettim. Hehehe. Olamaz. Bir şey hissettim. Arkana bak. What? Pro Steve. Pro Steve. Seni izleyeceğim. Sonunda kazandık. Abone olmayı unutma.